Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Lambamız düştü, lambamız kırıldı. Şimdi onu göstereceğim size. Hem ışığı takacağım. Zaten şöyle arkamda görmüşsünüz. Yanına gidiyoruz. Yani burada duruyordu. Akşam çok fena bir yağmur yağdı. Rüzgar falan sallattırdı onu, bir baktım düştü böyle. Ben dedim ki mecbur o zaman ne yapalım? Alalım. Kapıyı kapat. Abi ya video çekmek ne kadar zor ya. Birisi böyle geliyor içeri, yani insan gerçekten ne anlatacağını unutuyor. Bak unuttum mesela. Dün de aynı şekilde olmuştu. Ya 10 tane insan gelince ne anlatacağını unutuyorsun.
Rüzgar oldu.
Neyse rüzgar devirdi, kırdı, anlattık. Şimdi arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bunu buraya monteledim. Bir tane de geldim şuraya monteledim. Hani ikisini birazdan yakacağım arkadaşlar. Civcivlerden bir tane öldü. Bir de sabah bir tane büyük yarkalarımızdan, yarkada değil horozlardan öldü. Hastalık zaten biliyorsunuz, hastalık dönemi. Şu an zaten havalar değişiyor. Mesela bak nasıl sabah güneş, akşam çatır çutur yağmur, çamur bayağı etkiledi. O yüzden hayvanları da içeride tutmak önemli. Ama hiçbir yerden su girmedi. Ona çok sevindim biliyor musun? Rami kamera arkasında. Hiçbir yerden su girmedi. Sadece şu kapıların buralarından, tellerden, yani kapıların tellerinden su girdi. Camlarından girdi. Oraları da böyle torba morba asarsam çok güzel olacak arkadaşlar. Kışa hazırlıyoruz kendimizi. Tefocum yapma bu oğlum. Tamam eyvallah yaptı. <laughs> Şimdi arkadaşlar gelelim. Ben şu lambayı bir açayım. Size onu gösterelim. Ondan sonra ya zaten bu akşam yok. Aslında siz bunu sabah izliyorsunuz. Ben birazdan canlı yayın yapacağım. Evet arkadaşlar şimdi fişimizi takıyoruz. Evet. Gerçekten güzel bir... Oğlum harbiden çok güzel oldu lan. Vallahi yani ne bileyim öyle güzel aksesuarları gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Mesela çiçek olsun. Yani şu çiçeklerden çiçek mi ağaç mı ne diyorlar. Bunlardan birkaç tane daha alacağım. Böyle kenarlara koyacağım. Bütün kümeslerin önüne. Mesela onu da yan tarafına koyacağım. Yumurtaların yanına. Gel bir yumurtamız var mı ona da bakalım. Ben aldım sabah 12 tane ama şimdi bakalım kaç tane daha yumurtladılar. Dediğim gibi çok güzel bir ortam yaratmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu da güzel yanıyor. Zaten tek kablodan aldım. İkisini aynı yere bağladım. Zaten güçlü arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Evet şimdi kızlar bak yine yumurtlamış. Bu nasıl yumurta ya? Bak bunu kim yapıyor bu abi? Baksana kafaya benzemiyor mu ha? <laughs> Şurası kel neyse. Şimdi iki tane de yumurtamız var. Bak buraya da biraz talaşa girmiş, gördün mü? Su girmiş buna da. Buna da ne yapacağız? Şöyle bir tane üstüne naylon falan örtebilirim arkadaşlar. Hani böyle açmalı kapamalı, buna böyle şuraya kadar naylonu açabilirim. Kışa çünkü güzel girmemiz lazım. Bir de yorumlarda görüyorum. Zaten şunları ben boyayacağım. Aman düşme sakın ha. Yani yok, sağlam. Bunları boyayacağım arkadaşlar. Bu tahtaları boyayacağız. Bakalım hangi renge boyayalım. Onu aşağı yorum olarak yazın. Bakalım alırız. Boya bir şekilde buluruz yani. Sağdan soldan da bulabiliriz. Nalbur'dan da alabiliriz boya. Vernik mi atalım?
Hangi renge boyayalım? Yani vernik mi olsun yoksa boya mı olsun? Siz onu aşağı yorum olarak yazın. Sonuçta siz izliyorsunuz, siz görüyorsunuz. Sizin gözünüze güzel gelmesi lazım. Ya benim için fark etmiyor ya. Böyle de kalsa olur, vernik de atsam olur. Ama sizin için güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum, başarmaya çalışıyorum. İnşallah başarıyorumdur arkadaşlar. Siz de bunu aşağıya yorum atarak, like atarak belirtebilirsiniz. Şimdi Konfi'ye gelelim. <laughs> Konfi çok fena ya. Var ya acayip hayvan ya. Gerçekten var ya. Tavşanımız da burada, onu da göstereceğim. Konfi gel bakalım. Gel. Suyunu koyduk, yemini koyduk da yine her tarafı batırmış yani suyu biliyorsunuz. Ördekler böyle <laughs> bütün suyu dışarı atıyor. Yemi de yanında. Bakalım güzelce ne büyüsün arkadaşlar. Bunu da besleriz yani. İleriki zamanlarda bakarız, belki de durur. Belki bir tane daha alabiliriz yani Pekin ördeği. Ama dediğim gibi zaten ileri tarlaya doğru açıldığımda orada güzel traktör lastiğinden, hadi bunu da söyleyeyim. Traktör lastiğinden arkadaşlar çok güzel havuz yapacağım yani. Şimdi burayı kırıyoruz arkadaşlar. Bu kümesi yıkıyorum. Neden diye soracak olursanız ördeklere şimdi burada zaten yapmayacağım. Çok fazla şey oluyor, sıkıntı oluyor. Şurasını komple yıkacağım. Tavşanın altına beton at demişsiniz. Zaten tavşanın altı burası hazır. Hemen ne olur? Çukur da var. Şimdi buradan bir tane boru ayarlayacağım arkadaşlar. Çok güzel bir şeyler yapacağım. Şimdi şuraya sadece şunun çevresine, havuzun çevresine kümes yapacağım. Hayvan burada kalacak yani, içeride takılacak. Bazen zaten sabahtan beri dışarıda geziyor. Üzüm yaprakları falan koyduk getirdik. Salata malata kabuğunu doğradık. Zaten adı kabuk. Verdik güzelce yedi, buralarda dolaşıyor. Çok güzel görüntüler elde ediyoruz ama sabah bir dahaki video sabah olacak arkadaşlar. Ya geçe kalıyoruz. Şimdi zaten şöyle gidelim. Bidonumuz var. Bidonu kesiyoruz. Kestim. İçini temizliyoruz. İçinde mazot artığı var. Tortusu muydu? Mazot tortusu. Aynen. Mazot tortusu var arkadaşlar. O yüzden de şimdi onu temizlemeye çalışıyoruz. Bakalım kestim içtim. Onu da getireceğiz. Dediğim gibi orada bir yer yaptım. Oraya koyacağız. Sonra içini su dolduracağız. Ondan sonra suyu oradan alacağız arkadaşlar. Hemen kaçtılar değil mi çocuklar? <laughs> Hemen kaçtılar. Yusuf burada mısın Yusuf? Yusuf hemen kaçmış. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar içini tertemiz yapmaya çalışıyoruz. Şöyle göstereyim. Yani içinde mazot artığı var. O yüzden arkadaşlar biraz sıkıntılı. Şimdi hayvan içer, bundan alacağız, suyu koyacağız. Artık 2 hafta mı durur içinde su, 3 hafta mı? Yani bitene kadar sıkıntı olur. Gel.
Bu kadar mı? Yol daha uzun sürdü.
He, yol daha mı uzun sürdü? <laughs> Yani hasta olmasınlar diye güzelce dezenfekte ediyoruz. İçini temizliyoruz. Valla kaç gündür uğraşıyoruz ha. Sopayla mopayla içine sokuyoruz. Gittim bu sefer yağ sökücü aldım. Kestik bidonundan, yapacak bir şey yok. Çünkü ben içeri giremiyorum. Sadece Gökdeniz giriyor. O da temizleyemiyor. Ben de dedim ki keseyim bari şey olsun yani, içini komple temizleyelim, koyalım. Şimdi arkadaşlar lambayı bir açayım. Lambamızı açtık. Evet baba bizim çocuklar burada ya. Ulan onu da açmışım, neyse. Boşuna açtık. Şimdi evlatlar nasılsınız ya, sen şöyle bir gelebilir misin ya? Kraliçe gel. Bu Sörloth vardı ya arkadaşlar. Sörloth vardı. Sörloth'un tek kızı. <laughs> Öyle mi derler? Sörloth'un tek kızı. Sörloth da gitti değil mi Trabzon'da?
Sörloth vardı. Evet.
Aynen vardı. Sörloth'u da ben de verdim. Trabzonspor da verdi.
Yani öyle öyle bir şeyler oldu. Neyse. Pek fazla maçta aram yok. PUBG oynuyoruz biliyorsun. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane Sörloth'tan dişimiz kaldı. Necmi ile Rukiye'den de iki tane. Zaten aynı. Aynı anne. Aynı. Sıkıntı yok. Bunun sakalları çok hoşuma gidiyor. Yani sakallarını şöyle gösterirsek çok güzel. Bir dakika kızım. Bir dakika. Sakallarını şöyle görebilir miyiz? Yok. Neyse o öyle güzel yani. Bayağı güzel. Bunlar da benim anaçlarım olacak. Bundan sonraki partta bakalım. Yine kendime çıkarıyorum. Yine kendime çok fazla isteyenler var. Yumurtasını olsun, keza işte civcivini olsun. Arkadaşlar civciv yumurta falan vermiyorum. O yüzden zamanı gelince, dediğim gibi zamanı gelince veririm belki. Şöyle şuradan Rukiye'nin evlatlarından göstereceğim kanka. Dark Brahmaları göstermeyelim. Şimdi bak bu da erkek çıkmış. Yani horoz çıkmış. Heh, dur oğlum. Bu horoz arkadaşlar. Bir tane daha horozumuz var. Aynı Fikri gibi. Fikri'nin aynısı, ikizi. Şimdi öbürünle gel lan gel, ezdiniz lan çocuğu. Heh. Bak bu da tavuğu. Gördün mü? Heh, tavuğu da bu arkadaşlar. İbikleri zaten yok. Görüyorsunuz sakalları yine. Dişilerin sakalları daha mı güzel oluyor ya? Bana mı öyle geliyor? Herhalde bizim dişilerimizin sakalları daha güzel geliyor. Onlar da büyüyor. Dark Brahmalardan da hatta bir tanesini şöyle göstereyim. Arkadaşlar size de o kadar yorum atıyorlar kardeşlerimiz. Dur babacığım, dur babacığım. Heh. Yani şöyle gördüğünüz gibi bayağı büyüdü. Şöyle görüyorsunuz Dark Brahma civcivlerimiz tamamen orijinaldir. Yani o laf atıyorlar diye paçaları kesik falan fistan diye. Neyse. Bu arada reklam vermiyoruz. <laughs> Fuste. Yani reklam vermiyoruz. Fustimizi içiyoruz. Yusuf temizledin mi orayı? Yusuf'un kanalına da abone olun arkadaşlar. Yusuf Yıldız yazarak da kanalına abone olursunuz. O da bugün video çekmiş herhalde. Aynen. Onun da videosunu izlerseniz çok seviniriz arkadaşlar. Ne haber?
Bugün açayım.
He?
Bugün açacağım bugün.
Bugün tamam işte sabah atacaksın. Bıldırcınlarımızı arkadaşlar, bıldırcın siparişi aldık. Yani hep alıyoruz aslında da ben makineye koymak istemiyorum bıldırcın. Videomuz biraz uzun olsun yani hani biraz da muhabbet edelim değil mi? O kadar diyorlar abi niye 10 dakika, niye 8 dakika video yapıyorsunuz? Yapıyorsun. O yüzden de biraz videomuzu uzun tutalım. Ne oldu?
Bir şey varsa kırılma. Beni niye çekiyorsun?
Sakalımda bir şey mi vardı? <laughs> Evet, Gökdeniz güvercinimizi verdi. Bu tüylü olan mı? Ha yok. Bak şimdi. Bak. Atla aynen bu tüylü olan oğlum ya. Ha, bak gördün mü?
Sizi mi götürüyor?
Gördün değil mi? Bu bize böyle. Ama bu tüylü olduğu için arkadaşlar biraz daha yavrulanır. Ya bir türlü şunun yavrusunu alamadım.
Nasıl oldu bu?
Öbürü kardeş.
Onlar yapan değil mi?
Hayır, bu kardeşinin yavrusu var.
Ha.
Ama buna hiç eş bulamadık. Hiç eş tutmadı bu ha. Bu eş tutmuyor abi. Yani bak. Hop yine attı. Maşallah var.
Yamuk attı.
Yamuk attı. Şişmiş karnı o yüzden.
Ahmet abi. Söyle söyle.
Ha bak bu da onun kardeşi mi? Aynen kardeşi. Bu da kardeşi gene tüylü arkadaşlar da. Bak o şey yapmaz öyle pek fazla.
Havada tuttum bu arada, like atmayı unutmayın.
<laughs> Neyse. Ya bu da onun kardeşi. Bak bunun eşi var. Öbür yavrular hepsi bunun.
Ama bak bu direkt kalktı, gördün mü?
Bu daha iyi diğerinden Ama var sakat şey yapıyor biraz.
Ama bu daha iyi de şey yapıyor. Yine fişek atmaya çalışıyor. Tüylü olduğu için çok güzel güvercin videoları da gelecek. Güvercin uçurma, yani gerçek güvercin uçurmayı sizlere ben gerçekten söz veriyorum, çekeceğim yani. Burada canlı yayını da açacağım hatta. İnternetimiz yeterse. Bir koyacağız güvercini arkadaşlar, sadece tek kuşta. Yani güvercin nasıl uçurulur, güvercin nasıl eğitilir hepsini göstereceğiz yani. Ama adam akıllı bir profesyonelden zaten göreceksiniz yani. Onu öyle söylüyorum.
Like atmayı unutmayın.
<laughs> Allah'ım ya, döveceğim bunu ya. Şimdi dediğim gibi şöyle akşam vakti kanka biraz geriden alsana. Tam böyle şey gözüksün yani.
Profil fotoğrafı.
Ha. Şimdi böyle ha, ben bağırırım.
Ses nasıl olacak acaba?
Şimdi arkadaşlar böyle videomuzun sonuna geldik. Biraz dedim uzun tutayım. Biraz muhabbet edelim diye. Daha çok güzel planlarımız var. Tavşanı göstermedim değil mi ben? Neyse tamam, tavşan orada zaten rahatsız etmeyelim.
Şurada tavşan var.
Üzüm yaprağına bir sürü şey verdik. Lambaları buraya taktık. Ben memnunum. Yani inşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Bence daha iyi oldu.
Bizim tacizimiz orada bir şeyler yemeye çalışıyor. <laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.